Şuraya mı insek?
Olur. Şimdi gideceğiz, orada da bizi 10 kişi bekliyor olacak değil mi?
Yani hayret bir şey ya. I'm going here take a shower and make food.
Hadi biz oyuna bakmıyorduk.
See you later. Have a good gameplay. Thanks. Thanks Agent. Acaba ne yiyecek? Atladım. Tabildot'ta ne var? Çevir. İngilizce'de tabildot ne acaba? Tabldot. Abi in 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 in.
Biraz sonra.
Aa, biri gelmiyor. Hava.
Vallahi ilk defa
Aa, burayı hatırladım.
kapılarını patlata patlata. Ben çatıya indim belki bir şey vardır diye. Bakıyorum. Shotgun var.
Ben kapısını bulamadım oranın.
C4'la mı açıyorduk sanki orayı? Ha, buldum C4.
Hayda, konteynerler de boş.
Buldum buldum. Nerede kapı? Ha.
Açtın mı?
Açtım abi.
Yeah.
Tommy gun. Buna SLR buldum.
Boş, boş.
Burada mini var.
Ya mecburum. Bunu alacağım yani. Tommy Momi.
SKS var.
Aa, Tommy'nin yanında da güzel şeyler varmış.
Kask var seviye 2.
Bu oyunun renk paleti mi değişti yoksa harita mı farklı? Şu an harita farklı.
Kask aldım mı koridorun sonundan abi?
Hı hı.
Bir tane daha şey buldum. Patlayıcı. Buradaki duvarı açacağım onunla da. Bit. Ondan sonra bir derin sessizlik.
9 milimetreye gerek yok.
Bir tane daha dinamitimiz vardı.
Ha.
Onu değil ya. Şunu almak istiyorum. Dinamit buldum abi hiç C4.
Nope.
Biz o duvarı nasıl açacağız?
En güzel loot'u alamayacağız değil mi şimdi?
Orayı niye tutamıyoruz ya?
Kuzeye gidelim bari. 330'a gidelim, oradan şey yaparız, bir tane C4 buluruz, geri geliriz.
Burada win almıştık.
Gerçi
Bakalım burada bugün ne yapacağız? Bu sesler şey. Melodili C4 bunlar.
polifonik. Sen buna gir, ben bir arkadakine giriyorum.
O ne ya? Eğim alıp bıraktığımda bir anda şey... Ha, şeyin görselleri herhalde onlar. Görsel demişim. Buraya girilmemiş galiba. Level 2 yelek. Scar buldum Allah'ım. Nasıl ya?
Eyvah, üstümüze bomba yağacak. Kaç kaç kaç. Geri kaç abi, ben buldum şeyi. C4'u.
No, daha loot yapacaktım. İçine yatacağım.
Ha, yeni evimiz olmuştu orası ya.
Yok oldu değil mi binalar?
Yani duvarları falan kırıldı.
Lootları.
Onu bilmiyorum. Evet.
Go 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 go.
Shotgun. Bunun için mi açtık biz burayı ya? Vector Shotgun o kadar. Beni memnun etmedi.
45'lik bıraktım buraya.
Eyvah abi kaç.
Oh. İki harita arasındaki farkı çok hızlı şey yaptık. Ofansif mizah mı? Nerede yapıldı? Kaçırdım.
Boost'un var mı?
Mor alan orası şey oluyor. Var. Mor alan orası bombalanıyor yani. Oradaki evlere sığınmayın. Şey gibi değil. Biz yine koşacağız. Havaya uçacak binalar yani.
Çıkıyor galiba.
Kesinlikle şey değil.
Şuraya gidelim istersen.
Kırmızı alan mıydı eskisi? Ben renk körüyken renk değiştirdiğim için rengin tabii kırmızı alan.
Kırmızıydı da.
Red zone değil yani.
O şey ya, dışarıya vuran.
O dışarıya vuruyor. Bu onun bir üst seviyesi artık. Ne atıyorlarsa. Binaları da alıyor.
Ya bu betona karşı atılmış bir bomba. Betonu yok ediyor sadece.
Sana da vuruyor ama değil mi?
Evet.
Yani saçma olurdu. <laughs>
Yok, betonu yok ediyor derken yani zaten.
AKM var burada.
Kapı direkt dışarıya mı açılıyor? Bakayım. Yo.
48 saniye.
Oh, Panzerfaust var.
48 saniye.
İster misin abi?
Yok. 48 saniye. İdi.
Gidip koşarız ya direkt. Yakınız, o kadar uzak değiliz.
Yapışkan bomba aldım. Ah, burada pek level 2 kask. 556. O tamamdır. Ha, yakınmışız.
Başka bir şey yok galiba.
Canım erik çekti demiş ya. En sevdiğim iki meyveden biri. Bir yeşil erik ekşi olacak ama iki mandalina. Çocukken o kadar çok mandalina yemiştim ki yalancı sarılık olmuştu.
Aa, burada şey var, ilk yardım var. Burayı patlatsak mı yoksa zaman mı kaybederiz çok? Ne dersin?
Zaman kaybedebilir. Başladı mı alan?
Sen çekil de ben atayım ya.
Geliyor.
Belki içeriye doğru gidiyordur.
Aç. Go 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 go. No.
Yok. Burası bu kadar.
No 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 no.
<laughs>
Hapı yuttum, geliyorum. <clears throat> Uf, erik ya abi.
Ben alana girince yatacağım.
Bu arada drop oluyor ama drop acaba bir şey download mu yapıyor? Ben böyle 6000 veriyorum diye mi oluyor emin değilim. Bak mesela şuraya yağıyor roketler. Roket diyeceğim artık yani bina yok ediyor. Oraya yattı.
Tutamaç lazım mı abi?
Evet.
Attım buraya bir tane ama.
Şimdi nereye gidelim? Devam.
Hı.
Aa, önümüzde adam var. 220, 210, 210. 210.
Gördüm. Yaklaşayım mı?
Vurdu beni ya. Ay, C4 attım. Biri düştü. Öldüler.
Öldüler.
Ben bir yere C4 attım ya.
Bize atmadığın sürece sıkıntı yok abi.
Boost var mı? Oha, bende bandaj falan da yok ya.
Boostları var. Birer tanesini aldım, birer tanesini yere bıraktım. 3 tane de ilk yardım aldım bundan.
Ben şimdi bir hap içiyorum.
Alttakine gidince en alta bak şeyde, loot'ta.
Çık çık.
Seviye 3 çantası var bu üsttekinin.
Alttakine gidiyordum değil mi?
Hı hı.
Dur ya, cesedi buldum. Şeyi nerede bunun?
Yukarıda yukarıda.
Ha.
Alan geliyor abi, hızlıca al.
Gidelim. Sanırım aldım.
Burada bir şey var mı? Ben fazladan boost da aldım, atacağım sana.
İyi, bu sefer birini vurabildim ya.
İşte renk paleti derdimizi yendiğimiz anda biraz bir şeyler olmaya başladı.
Böyle bir tık. Burası da çok yüksekmiş ya.
Atıyorum buraya boost.
Dürbün bulsaydım aslında güzel. Boost bende 3 tane oldu şu anda.
Bunları da al abi. Bende daha 7 tane daha var bunların haricinde.
Bana bir 3x, ama ne 3x ya? 4x, 2x bir şey. Arkamızdan ses mi geldi ya?
Adam var 195, 2 kişi.
Yakın mı?
Aşağıda yok yok. Aşağıda bak şey var ya.
Ya ben bu arada şu...
Kulübe.
Oo, bu çok yakın.
Oo. Beni görmüş, sıktı. 195. Çok yakın değil. Şuralarda.
Alan duracak mı?
Gördüm adamları. Ağaçların arkasındalar şu anda. Alanın dışındasın abi şu an.
Biliyorum biliyorum. Boost bastım ama çok vuruyormuş. Nerede?
Biri 230'da kayada, biri sol alttaki kayada. 220 ve 230 bana göre.
Abi dürbünüm yok ki benim ya, şans.
Yukarıya kaçabiliyorsan abi arkadan dolaşabiliriz alana doğru. Adamlar çok avantajlı orada.
İnşallah.
İki smoke attım, arkadan dolaşıyorum şimdi ama. Hala sıkıyor ya.
Önümüzde tepede bir tane susturuculu.
Sana mı sıkıyor bu? Başka bir mi arıyor?
Yok yok, bana değil, bana değil. Hala alanda değiliz.
Nerede bu ya?
Aşağıdan gelebilir ama.
Şuna girsek.
Bakayım, burada red dot var. Abi şunu sana vereyim, ben red dot'ı alayım. Attım yere.
Sen ne verdin ki bana?
3x attım yere.
Hı.
Önümüzdeki tepede direkt ya susturuculu.
Ne yapsak? Gitsek mi yakın mı?
Gidelim eyle eyle.
Arkamızda da ses mi var?
Alanın sesi geliyor ya yaklaşınca. Burada değil. Soldan ilerliyorum, yine alana giremedik hala. Önümde yakınlar.
Aa evet gördüm. Allah be. Abi çok çok X'e basıyorum boş yere ya.
Şu kayaların arkası southwest.
X ne işe yarıyor başka bir oyunda?
Öldürdüm birini, direkt öldü. Alana koşuyorum.
Ben de geliyorum. Ya X'e basıp duruyorum ya. Eğilmek için mi? Bir şey için mi? Battlefield'da XX yapıyorduk ya kaymak için.
İyi kaymak için. Hı. Oo abi çok çok açık burası ya.
Geldiğimiz yönde çatışma var. Sola yanaşsan iyice.
Önümüzde 30'da tepelerde var.
Sol sol.
Öyle dönüyorum. 30'da tepede bir kişi gördüm. Arkadaşı olabilir.
Burada dışarıda da olabilir şimdi. Önümüzden çıkabilir.
Şu an içerideyim.
Şuradaydı demin yanlış görmediysem. 60'ta şu anda bize göre.
Burada biri ölmüş. İçerideyim.
Bak şu an bir drop düşmüş. Drop'un orada olabilir 30'da. Alan da bir bize vermedi ya. Boost basıyorum. 20 saniye.
Ben de basayım. Sol alta inmemiz lazım. Zaten 3 kişi kalmış bizim dışımızda.
Evet. Onlar birbirini görse. Ha, birini gördüm. 40'ta şu kulübemsi bir yer var ya, yapı. Kare.
Aa geliyor adam. Koşmamız lazım. Ben üstten deniyorum.
Alanda değilim. Şuraya gidebilir miyiz abi? O soldaki kayaların arkasına, tepedeki.
Önümdeki mi daha yukarıdakini mi diyorsun?
Önündeki, önündeki.
Tamam.
Hafif yukarıdaki. Alanın içinde bunlar.
Ben şu arkamızdaki duvarın oraya bakıyorum adam gelir mi diye.
Tamam. Bir tanesi şeyde 25'te tepede.
Çatışıyorlar galiba.
3 takım kalmış bizden başka. 2 kişi 80'de çatışıyor.
İki kişi, iki kişi, iki kişi. 95.
Tamam. 25'te diğeri de. Birini düşürdüm.
Sağdakini mi düşürdün, soldakini mi?
Evet, sağdaki düştü. Ben de düştüm. Yakın. Kayanın arkasında hemen önümde.
Öldü.
Solda abi, solda açıkta 15 tarafında sonuncusu. Beni kaldırabilir misin bilmiyorum. 9 saniye var alanın gelmesine.
Ya. Molotof atıyor ya. Kaldırayım mı?
Kaldır kaldır. Alana ilerlemen lazım sonra. Ya da ben ilerleyeyim, şey yapayım, adamın yerini öğreneyim.
Hadi. Kalktın.
Sen şey yapma. Acele etme. Önümde. Önümde direkt burada. İşte bu be.
Oh. <laughs> Böyle bir yemleme yok yalnız.
İşte bu be.
<laughs> Dur kaldırayım.
Elimdeki silah mermisi yokmuş. Ateş edecektim adama, bir sıktım, şey tetik sesi geliyor.